Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meyletme. Etme. Sen ya deller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüğü kastediyorsun? Etme. Çalma bizi bizden. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay, felek harap olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle kerk ediyorsun. Etme! Sen yüz çevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayın davini yıkmayı kastediyorsun. Etme! Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme! Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer... ...aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun? Etme. Ey cennetin, cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun. Etme. Şekerliğin içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri, o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun, huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. İsyan et, ey arkadaşım. Söz söylenecek an değil, aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme,